Türk sinemasında bilim kurgu filmleri kendi başına başarılı olamasa da günümüze kadar gelmiş bazı başarılı ve ilginç filmler de yok değildir. İşte karşınızda en unutulmaz Türk bilim kurgu filmleri.
Senin mahalle. Uzaylılar gelmiş Nurten abla, Allah canımı alsın ki gelmişler. Geldiler abla, geldiler.
Listemizin 10 numarasında E.T. filmi uyarlaması olan 1984 yapımı Buddy filmi bulunuyor.
Baba vurma, uzaylı o!
Siz kütüphaneye çıkın. İşte anahtarı odanızın yanındadır.
Teşekkür ederim.
Listemizin 9 numarasında 1953 yapımı Drakula İstanbul'da filmi yer alıyor.
Ie, Toranaga.
Sikonoski. <laughs> Ben de bayağı Japonca biliyormuşum, değil mi? <laughs>
Kemal Sunal ve Fatma Girik'in başrollerini paylaştığı Japon İşi filmi listemizin 8. sırasında yer alıyor. Listemizin 7 numarasında 1975 yapımı Sevimli Frankenstein filmi bulunuyor.
Merhaba Timur Frank. Frankenstein.
Hadi güle güle. Eğer oradan dönebilirsen bize taş getir.
Listemizin 6 numarasında bir Cem Yılmaz filmi olan Arog bulunuyor.
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu. Bak fark etmedi. Kaç! Kaç fark etmedi.
1967 yapımı Klinik İstanbul'da film listemizin 5 numarasında bulunuyor.
Nerede? Uçan adam yolumuza çıktı efendim. Uçan adam mı? Heh! Sersemler! Bu kadını aşağı götürün.
Sen bizim öz oğlumuz değilsin.
Bak oğlum, biz seni bir gün babanla eve dönerken bahçemizde rokete benzer bir cismin içinde bulduk. Evladımız olmadığı için seni evlat edindik.
Listemizin 4 numarasında Süpermen Dönüyor filmi yer alıyor. Diğer bir Cem Yılmaz filmi olan Gora ise listemizin 3 numarasında yer alıyor.
Biraz eksine ne dersin? Kung Fu. Hı? Yükle mi?
Bana mı?
Ha?
Yükle. Başka neler var?
Aikido, karate, jiu-jitsu, orta iki fizik, tam X, best of MF.
Karışık var mı?
Var.
Karışık koy ya.
Dikkatli ol, yaklaşıyorlar. İnişe geçiyorum.
Listemizin 2 numarasında bir efsane olan Dünyayı Kurtaran Adam filmi bulunuyor.
Ay Allah'ım ya Rabbim, bir sebep yap da toz et beni buradan. Kurtar beni, yok et buradan.
Kaçtın mı, ne oldu?
Ey ulu Tanrım ya Rabbim, duamı kabul ettin.
Geldik listemizin 1 numarasına. Sadri Alışık'ın büyük oyunculuğuyla efsaneleşmiş bir film olan Turist Ömer Uzay Yolunda listemizin 1 numarasında.
Kalp yok. Ah, kör Melahat öyle derdi bana, kalpsiz derdi, anladın.
İç organları bozuk.
Ya üstünüze afiyet, üşütmüşüm biraz bağırsaklarımı, hepsi o kadar.
İnceleme bu yolda devam ediyor.
Mr. Spock, soruşturmaya siz devam edin.
Emredersiniz kaptan. Mr. Turist, sorularıma doğru cevap verin.
Verin! Ben zaten hayatımda hiç yalan söylemedim. Eğer söyledimse çarpılayım da. Aha, demek söylemişim ya!